Biz iyi niyetle, yapıcı ve yaratıcı fikirlerle bu toplantıya katılacağız ve bu toplantıda muhataplarımıza, başta tabii Kıbrıs Rum tarafı olmak üzere, muhataplarımıza bizim önermiş olduğumuz zeminin, yeni zeminin neden gerek adada iki taraf için, gerekse bölgemiz için en doğru, en gerçekçi ve en sonuç alıcı zemin olduğunu anlatacağız ve onları ikna etmeye çalışacağız. Umarız Rum tarafı da bugüne kadar denenmiş ve başarısız olmuş olan formüllerde ısrarcı olmaz, yaratıcı olur ve ortak bir zemin bulunmasına imkan tanır. En son olarak Crans-Montana'da federal çözüm perspektifi tamamen çöktü. Kıbrıs Türklerle yönetimi ve zenginliği paylaşma yönündeki siyasi irade eksikliği sadece Kıbrıs Rum liderliğiyle kısıtlı bir siyasi irade eksikliği değildir. Bu siyasi irade eksikliği Kıbrıs Rum halkının geneline de yansımaktadır. Nitekim bu nedenledir ki Kıbrıs Rum halkı Annan Planı %75 gibi çok büyük bir oranda hayır oyu vermiştir. Ve bu nedenledir ki güneyde bu 50 yıl içerisinde birçok lider değişmiş olmasına rağmen bu yönde bir irade değişikliği olumlu yönde ortaya çıkmamıştır. Hal böyleyken bu gerçekler ışığında biz Kıbrıs Türk tarafı olarak aynı egzersizin farklı bir sonuç doğurmayacağının farkındayız. Bizim ümidimiz ortak bir zemine ulaşılabilmesi, ortak bir zemin olduğu tespitinin yapılabilmesi daha doğru bir ifadeyle. Bu da tabii daha çok Rum tarafına bağlı. Çünkü dediğim gibi bizim pozisyonumuz açık ve bizim pozisyonumuz esasen geçmişte yaşanan başarısızlıklar üzerine yapılan tespitler sonucu ortaya çıkmış olan bir tespit, bir sonuç ve bir zemin önerisi, yeni bir zemin önerisi. Umarız Kıbrıs Rum tarafı bu toplantıya aynı sürecin, aynı süreçlerin, benzer süreçlerin devamı amacıyla değil de gerçekten bir çözüme, Kıbrıs'ta bir çözüme nasıl ulaşabiliriz? Kalıcı bir çözüme nasıl ulaşabiliriz? Bunu daha yaratıcı bir şekilde değerlendirerek ve bizi de bu şekilde dinleyerek eğer buraya katılırlarsa ortak bir zemine ulaşılması söz konusu olabilir. Ama eğer Kıbrıs Rum tarafı federal bir çözüme, o da sırf inanıldığı açısı dolayısıyla değil, statükonun devam ettirilebilmesi açısından aynı zeminde müzakerelerin devam etmesi yönünde bir görüşle, bir pozisyonla gelirse tabii ki o zaman başarılı olma ihtimali azalır. Dediğim gibi biz yapıcı ve yaratıcı önerilerle gidiyoruz. Buradaki şeyi biraz da başarılı olup olunamayacağını ve ortak bir zemin olup olmadığı tespitinde ortak zemin olduğunun tespit edilebilmesi için Rum tarafının da bu eski kalıplardan ve başarısızlıkla sonuçlanmış olan bugüne kadar bu süreçlerden sıyrılarak farklı bir yaklaşımla gelmesine bağlı biraz.